Kırkpınar Yağlı Güreşleri iki bin on beş ve iki bin on sekiz Başpehlivanı Orhan Okulu, ebedi sahibi olmak istediğini altın kemer için Kırkpınar çayırında kemer serisi başlatmak için çıkacak.
Allah derman versin.
Başpehlivan Okulu, "Başpehlivanlığa ilk çıktığımda hedefim altın kemeri bir defa kuşanmaktı. Ama şimdi biraz daha hedefimizi yükselterek üç defa üst üste altın kemeri Antalya'ya götürmek istiyorum" dedi.
Mustafa Arslan yine üçüncü.
Büyük Mandıra'da ilk sezonumuzu açıyoruz hayırlısıyla.
Özgür Güreşen. İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Hürriyet Kaplan adına güreşiyor.
İnşallah tabii kış sezonumuzu iyi geçirdik. İnşallah hiç de bir sakatlığımız yok.
Şener Ser hocamın çırağı İzmit.
İnşallah hedefimiz buradan, yani burada da iyi bir mücadele gösterip kıran kırana Allah sakatlık vermesin tüm rakiplerime.
Caner Yaykın. Edirne Belediye Başkanımız Sayın Recep Gürkan'ın pehlivanı Serhat Şehri Edirne.
İnşallah hedefim Kırkpınar'da altın kemeri tekrar kuşanmak olacak.
Manisa Akhisar Abdullah Açıkgöz Hoca'nın çırağı Berkay Tufan Manisa.
Hayırlısıyla nasip neyse o olsun diyorum ben. iki bin on beş iki bin on sekiz yıllarında birinci oldum, altın kemer kuşandım ve üç defa da finalde kaybettim.
Demir Otomatların sahibi Sayın Celal Demir adına güreşiyor.
İnşallah bu defa iki bin yirmi iki yılı bizim yılımız olur. İddialıyız tabii.
Davut
Bu kış sezonu yani altı yedi aydır hiç durmadan haftanın altı günü antrenmanlarımız da geçti.
Oğulcan Yurdakul.
İnşallah emeğimizin karşılığını alırız.
İstanbul Çapa finale giden koç yiğitlere alkışlarla diyelim maşallah.
Dört büyük güreşten bir tane ama bizim için Kırkpınar olimpiyatımız bizim.
Haydi benim pehlivan.
Çünkü orada yani altın kemeri kuşan, altın kemeri kuşandığında orada baş pehlivanlığı, yani Türkiye baş pehlivanı oluyorsun ve o unvanla gidiyorsun yani güreşlere.
Allah derman versin.
Tabii bizim için çok önemli Kırkpınar. Hedefim altın kemeri bir defa kuşanmaktı.
Deste büyük boyda eşlerini yenen pehlivanlar.
Ama şimdi biraz daha hedefimizi yükselterek üç defa altın kemeri Antalya'ya götürmek olacak.